Euro 2024 heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. A ve B grubunda grup maçları tamamlandı. A grubunda Almanya ve İsviçre adını bir üst tura yazdırırken B grubunda ise İspanya ile İtalya bir üst tura yükselen iki takım oldu. Ve son gayda çaldı. Turnuvaya Polonya'nın ardından veda eden ikinci takım İskoçya oldu. İskoçya-Macaristan mücadelesinde Barnabas Varga yüreğimizi ağzımıza getirdi. İskoç kaleci Gunn'la çarpışan Varga yerde kaldı ve adeta bizi 2020'ye geri götürdü. Bir anda o Eriksen'le yaşadığımız korku dolu anları bir kez daha yaşadık İskoçya-Macaristan mücadelesinde. Ama ardından çok kısa bir süre sonra iyi haber geldi. Varga'nın bilinci açık olduğuna dair bilgiler paylaşılmaya başlandı. Varga'nın yüzünde bir kırık tespit edildiği ve yüzündeki kırıktan dolayı ameliyat olacağı haberleri de paylaşıldı.
Mbappe'nin de burnu kırılmıştı. Varga'nın yüzü kırıldı. Tam neresi bilmesem elmacıkları muhtemelen.
Evet, bizim de Portekiz yüzünden kalbimiz kırılmıştı. Umarız onlar da toparlanır. Biz de Çekya mücadelesiyle kırılan kalbimizi toparlarız diyelim. Bu arada takım arkadaşı Szoboszlai de Varga'nın yaşadığı olay ardından çok duygusal anlar yaşadı. Ağladı saha içerisinde. Bu da bizi ayrıca hüzünlendirmişti bu mücadelede. Romelu Lukaku bir türlü olduramıyor, bir türlü şansı dönmüyor, sürekli VAR'a takılıyor. Lukaku turnuvada toplamda sadece 2 maça çıktı ancak 3 tane golü VAR'dan döndü.
Sanırım rekor şu an kendisinde.
Öyle gözüküyor.
Peki rekorları seven birisi bunu bu turnuvada kırar mı? Kendi kendini offside'a düşürüp.
Değil mi? Sürekli Ronaldo offside'a düşüyormuş maçta.
4 kere. Bu rekor da onda oluyormuş.
<laughs> Olabilir.
Yandan yandan bakıyor burada bir Ronaldo hayranı.
Bu arada Belçika taraftarı VAR'a pek aldırmıyor. Eğlencelerini hız kesmeden devam ediyorlar. Yine Almanya'da birbirinden güzel renkli görüntüler verdiler. Biz yemek savaşlarından bahsediyoruz sürekli ama gözüken o ki Almanya'da eğlence savaşları, taraftar coşkusu savaşları da yaşanıyor. Kim kimden daha coşkulu, kim kimden daha eğlenceli, bu görüntülere de sahne oluyor.
Benim favorim şu ana kadar Hollanda'ydı. Böyle çok renklerinden belki o kadar tatlı görünüyorlar ki.
Yani evet, Hollandalıların o görüntüsü özellikle ilk yansıyan, hepsi böyle bir beraber gidiyorlar geliyorlar ya, o çok güzeldi. Ama Almanların bir görüntüsü vardı. Bilmiyorum izleyenlerimiz izlediler mi, izledi mi Kübra? Bir Alman taraftar saksafonla müthiş bir tezahürat yapıyor. Gerçekten bence en güzellerinden bir tanesi. O da tam turnuvaya damga vurdu bence. Bakalım daha neler izleyeceğiz turnuva boyunca. Taraftarlar Almanya sokaklarında renkli görüntüler sergilemeye devam edecek elbette. Henüz grup maçları tamamlanmadan bir rekor daha geldik. Avrupa Şampiyonları tarihinde en çok kendi kalesine atılan gol rekoru kırıldı 6 golle.
Bu 6 golden birisi çok tanıdık bir gol maalesef.
Maalesef evet, izleyicilerimize de soralım. Yorumlarda buluşalım. Sizce bu turnuvada atılan en kalp kırıcı gol ya da bu turnuvada atılan en talihsiz gol hangisiydi? Yorumlarda buluşalım. Evet, turnuvada taraftarların coşkusu dedik az önce. Yemek savaşları da tüm hızıyla devam ediyor. Biz birkaç gündür gündemin yoğunluğundan değinememiştik. Bakalım son duellolar, son meydan okumalar ne şekilde? Bifana Better'dan kebap demişler. Portekizlerin sandviçe benzeyen yemeği diyelim.
Bizim kebabımızdan daha iyiymiş. O biraz zor. Geçelim bir diğerine. Flia, Arnavutların yöresel bir yemeği. Aynı zamanda Kosova mutfağına ait Flia better than paella demişler. Şöyle tabii ki bilmiyorduk. Flia'ya baktık. Börek görünümlü, böreğe benzeyen bir yemek. Yani paella ile mücadele edemezmiş gibi geldi. Ben paella'dan yana kullanıyorum bu tercihimi. Bir de Bratwurst better than fondue demişler. Sizin yorumlarınızı alalım. Yorumlarda buluşalım. Sizce hangi yemek hangi yemekten daha iyi? Tercihinizi yazarsanız seviniriz. Bu arada enteresan bir kural var. Alman yönetmelikleri 18 yaş altı sporcuların medya mensupları bile dahil olmak üzere saat 23'ten sonra çalışmasını yasaklıyor. İspanya, Almanya'da da dün akşam Arnavutluk mücadelesine çıktı. Saat 21'de başlamıştı mücadele. Yani saat 23'te Lamine Yamal hala çalışıyordu. Bakalım bununla ilgili bir ceza ya da herhangi bir yaptırım olacak mı izleyip göreceğiz. A milli futbol takımımızda bir kadroda kaleci değişikliği gerçekleştirildi. Biraz zorunlu bir değişiklik oldu. Doğan Alemdar'ın çapraz bağı koptu maalesef. Onun yerine Muhammed Şengezer kadroya dahil edildi. Rams Başakşehir'in kalecisi Şengezer Euro 2024 kadromuza dahil edildi. Bu bilgiyi de paylaşalım. Son olarak Çekya'nın antrenmanından ilginç görüntülerle, renkli görüntülerle veda edelim size. A milli takımımızla oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürüyor Çekya milli takımı. Antrenmanda renkli görüntüler vardı. Topu çöpe atma yarışması yaptılar. İki takıma ayrılmıştı Çekya takımı.
No, teďka jdou dobře, ty vole.
Umarım bizim maçta da şutlarını bizim kalemize değil çöpe atarlar diyelim ve bu temenniyle de noktalayalım. Yarın yine görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.